Son 39 yılın en yüksek seviyesine çıkan Amerika enflasyonu sonrası risk iştahında bir bozulma yok. Hisse senedi ve emtia piyasaları büyümenin yavaşlayarak devam ettiği bir dünyayı fiyatlıyor. Gelişmekte olan ülke borsaları %2'nin üzerinde değer artışıyla Amerika ve Avrupa'yı yeniyor. Fed'in 2022 yılında 4 faiz artışı yapacağı ve yılın ikinci yarısında piyasadaki likiditeyi çekmeye başlayacağı öne çıkmaya başladı. Buna rağmen dolar Mayıs ayından beri en zayıf performansını gösteriyor. Yüksek betalı Borsa İstanbul dünyaya göre daha güçlü performans göstermeye devam ediyor. MSCI Türkiye %3.3 artışla en güçlü gelişmekte olan Avrupa borsaları arasında. Alarko Holding, Kardemir, Migros, Şişecam, Tekfen, Türk Telekom, Turkcell, Türkiye Sigorta ve Yapı Kredi Bankası yükselişte öne çıkan hisseler arasında. Havacılık hisseleri ise kar satışlarıyla geriliyor. BIST kapandıktan sonra Amerikan hisseleri ve vadeli piyasadaki gerileme Borsa İstanbul'da hafif satıcılı bir açılışa işaret ediyor. Dövizden Türk lirasına geçen şirketlerin vergi ödememesi kısa vadede Türk lirasını destekleyebilir. Döviz kurundaki gerileme nedeniyle bankaların sanayi hisselerine göre daha iyi performans göstermesini bekliyoruz. Teknik olarak Alkim, Bizim Toptan, BİM, Koza Altın, Koza Anadolu, Kardemir ve Tekfen hisselerini beğeniyoruz.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.